Merhaba arkadaşlar. Ben Karadut. Helikopterden kaçıyoruz şu an. Hangi oyunda? Deadlight.
If you want to survive.
mister Wayne koş, mister Wayne koş. Hop. Ha, çünkü bunun altından geçiyormuşuz.
Run, man, run!
Koş. Oğlum geliyor. Bunların nişancısı da ne kadar ahmakmış. Uy. Ve yangın baltası.
Where are you, kid?
Acil bir durumda camı kırın. Bence bundan daha acil bir durum olamaz. Ha, yine mi sen? Oo, kafası koptu. Ha. Kapıyı kapayamıyor muyuz? Kapayamıyoruz. Neyse salla. Ya kapayabiliyoruz da kapayamadık. Ha. Tamam. Gidebilir misiniz artık? Lan bir gidin ya. Bir gidin de ölün ya. Ha. Oh be. Şimdi arkaya tarayacak. Şimdi. Tamam.
Damn, kid.
Ha.
Gotta find him.
Aa, koşmalıyım bence. Wow! Çöpe basket. Çocuk da orada ama. Benzininiz şimdi mi bitti be? Aman.
Are you hurt? Why the hell did you run off?
I'm fine. I know my way around.
They're trying to kill you, kid. Think about that for a second.
Seni öldürmeye çalışıyorlar.
Let me help you get home. What's the fastest way underground from here?
There's a sewer portal on the other side of the park.
Parkın diğer tarafında kanalizasyon borusu varmış.
Now let's go. Run for it!
Şimdi bu çocuğun babasına gidiyoruz herhalde. Sıçan, fare, Splinter Usta. Ninja kaplumbağaları bilen bilir. Hop, hop. Uuu, National Park mı burası? Ve yine anılar. Uuu.
Lydia? My sweet Lydia?
Hayır. Kızın öldü yavrum. Ne bu? Bir el yazısıyla şey. Çocuksu bir el yazısıyla, yazısıyla bana gösterdiğin yolu takip et yazıyormuş bir böyle kağıtta. Bir de çöpü karıştıralım. Evet, günlüğümün başka bir parçası. Aha, çocuğu sıkıştırmışlar. Yardım et diyor. Ses yine gitti ya. Of. Aha, zombiler. Wow. Tamam, çok artistik duruyorum. Niye ateş etmedin? Beni öldürüyorlardı. Tamam. Az daha beni öldürüyorlardı dostum diyor. İşte kızım özür dilerim onu gördüm diyor. İşte orada kimse yoktu. Sadece peşindeki gölgeler. Acele edin buradan. Peki. İşte seni cezalandıracağım, tek başına hareket etmemeyi öğreneceksin falan falan diyor. Arkadaşların nerede olduğunu öğrendim. Stadyuma götürüyorlarmış. Stadyuma mı? Ee, tamam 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 tamam. İşte orası bir kaleymiş, böyle güvenli bölgeymiş. Eskiden öyleymiş. Şimdi nasıl bilmiyorlarmış işte. Hmm, işte kızım ve karım diyor. Onlar aa, işte onlar hakkında pek bir şey bulamadım dedi sıçan. İşte çok şimdi gitmeliyim. Çok vakit kaybettim. İşte dikkatli olun mister Wayne. İşte bu adamlar tehlikeli falan diyor dışarıdaki adamlar. Peki arkadaşlar. Bakalım Randall Wayne'in kaderi ne olacak?
I wouldn't do what the rat told me.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
If I cross the parking lot, I'll come to the stadium that was used as a safe place for survivors.
Hoşça kalın.